Evet arkadaşlar, PES iki bin on üç oyunumuzda e, şimdiki dersimizde lig yapısını düzenlemeyi göstereceğim. Bunun içerisinde işte ligin e, adı, yeni bir lig oluşturacağız. Buna ad vereceğiz. Artı ligin logosunu değiştireceğiz. Mesela e, ligimiz Süper Lig olacak. Ondan sonra başka lig de düzenleyebiliriz. P T T birinci lig ekleyebiliriz. Bunu ben size nasıl yapabileceğimizi göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle elimizde e, bin kırk sekiz çarpı beş yüz yetmiş altı pikselinde en fazla, yani maksimum, e, resim bulmanız gerekiyor. Yani lig, hangi ligi yapacaksanız, Süper Lig yapacaksanız Süper Lig resmi, P T T birinci lig yapacaksanız birinci lig resmi olması gerekiyor. Tabi dediğim gibi bin kırk sekize beş yüz yetmiş altı piksel boyutlarında resim. Evet arkadaşlar, lig fotoğraflarımızı oluşturduysanız FAT otuz iki formatlı U S B'mizin içerisine, e, bu resimlerimizi atıyoruz. J P G veya P N G fark etmiyor. Atıyoruz ve PlayStation üçümüze geçiyoruz. Şimdi PlayStation üçümüze aktaracağız çünkü. Şimdi öncelikle Photo Gallery'ye geliyoruz. Buradaki, e, yüz megabaytlık bir uygulaması var galerinin. Onu indirin. İndirdikten sonra arkadaşlar U S B'mizi buraya takıyoruz. İçerisine iki tane resmimizi zaten attık. Lig resmini. Sonrasında üçgene basıyoruz U S B'mizin üzerinde. Tümünü görüntüle diyoruz. Burada seçeceğimiz iki tane resim var. Süper Lig, P T T. Ee, çoklu kopyala diyelim. Bunu, bunu seçelim. Tamam diyelim arkadaşlar. Tamam. PlayStation üçümüzün içerisine biz bunu aktardık. Gördüğünüz gibi. Yani U S B'mizi çıkartsak da fark etmiyor artık. Fark etmiyor. Şu an U S B'miz kayboldu. Gördüğünüz gibi resimlerimiz burada. Şimdi PES iki bin on üç oyunumuza giriyoruz. Evet arkadaşlar, menümüze geldik. PES iki bin on üçümüzü açtık. Şimdi düzenle kısmına geliyoruz. Girelim. Burada gördüğünüz gibi, e, lig ve kupa diyor. Buna geliyoruz. Arkadaşlar buradaki çoğu lig düzenleyemezsiniz. Lisanslıdır. Ama P E S'in kendi lis-, e, ligi var. Bakın PES ligi ve bir de V Lig. Bu ikisini düzenleyebilirsiniz. İçerisindeki oyuncuları düzenleyebilirsiniz. Resim, her şeyini düzenleyebilirsiniz. PES size bunu avantajını vermiş. Ama diğerlerini düzenleyemiyorsunuz. Çünkü onlar lisanslı. Şimdi PES ligine basalım. Bunun öncelikle adını arkadaşlar değiştireceğiz. Mesela ben bunun adını tabii ki de Süper Lig yapacağım. Şimdi ambleme gelelim arkadaşlar. Burada fotoğraf çek, verileri içe aktar. Burada arkadaşlar verileri içe aktar kısmı var. Verileri içe aktara geliyoruz. Bir uyarı veriyor. bin kırk sekiz çarpı beş yüz yetmiş altı ve dört megabayt maksimum boyutunda. Benim size belirttiğim gibi arkadaşlar bin kırk sekiz beş yüz yetmiş altı en fazla bu kadar. Zaten resminizin H D olmasını istiyorsanız maksimum bu boyutta oluşturun. Şimdi Süper Lig resmimiz burada. P T birinci Lig resmimiz burada. Seçiyoruz arkadaşlar.
Bunu boyutlandırabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Heh. Süper Lig'i bu şekilde ayarladım. Sakın ha üstüne yapmayın arkadaşlar. Yeni kayıt oluşturuyorsunuz. Yeni kayıt oluşturuyorsunuz. Tamam. Bu tamam. Süper Ligimiz oldu. Bir diğer ligimizde de mesela bunu da P T T birinci Lig yapalım. Geri gelelim. Amblemimizi oluşturalım. Verileri içe aktar diyoruz. bin kırk sekiz piksel falan uyarısı veriyor. Tamam. P T T birinci Ligi seçtik. Buradan böyle ayarlayabiliriz. Tamam. Evet. Bakın üzerine değil arkadaşlar. Asla üzerine yapmıyorsunuz. Yeni. Yeni kaydedilen oluşturuyorsunuz. Gördüğünüz gibi Süper Lig, P T, T F F birinci Lig. Tabii bunları da kaydet diyoruz ve kaydediyoruz. Kaydettik, çıkalım. Bakalım ne olarak gözüküyor. Şimdi maça gelelim. Tabii daha takımları düzenlemedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi T F F birinci Lig, Süper Lig, T F F birinci Lig. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii bunun içerisindeki daha takımları düzenleyeceğiz. Ee, buraya mesela Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray logoları ekleyeceğiz. İçine takımlı oyuncularımızı transfer edeceğiz. Formayı düzenleyeceğiz. Bunların her biri ayrı ayrı derslerde olacaktır arkadaşlar. Şimdilik lig yapımız böyle arkadaşlar. Onu belirteyim. Sonraki dersimizde arkadaşlar görüşmek üzere. Sonraki dersimizi kaçırmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hadi abone olun.